Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu benim yeni telefonumla ilk vlogum. Dersle alakalı olacak çünkü ders çalışıyorum yani başka bir yere çıkmıyorum sonuçta. Şimdi daha yeni derse oturabiliyorum. Zaten bugün ayın ilk günü. Temizlik falan yaptık biraz. Ben de böyle odamı topladım, düzenledim. Çıkmış soru çözmek istiyorum bugün. Bunu yeni aldım. Son 8 yılın çıkmış soruları var burada. Tıpkı basın diye bir şey yani bunu önerdiler. Öyle son 8 yıl var. Ben genelde ChatGPT ile konuşuyorum. Ders çalışma programlarımı, şeylerimi. Çünkü bayağı sıkı fıkı olduk onunla. Bugün diyorum işte 2025'i çözelim. Öyle. Sonra ne yaparım bilmiyorum. Ona da karar veririz. Sabah da vlogun başına koymak istiyorum. Çok güzel kar yağıyordu. Yani işte dün kutladık falan. Zaten bayağı geç yattık. Sonra sabah 7.30'da annem geldi, dedi ki Ceren kalk mutfağa gel. Ben dedim ki ne oluyor? <laughs> Direkt uyandım. Mutfağa gittim diyor. Bir açtım. Kar yağıyor ve her yer böyle yerler full tutmuştu. Çok güzeldi. Heyecanlandım. Sonra dedim ki çok giyin çıkıyoruz dedim. Sonra dışarı çıktık. Çok duramadık yani. Çünkü öyle atkı, bere falan almamıştım. Direkt dümdüz giyinmiştim. Ama çok güzel videolar çektim yani. Öyle bir kar kokusu, kar havası almış olduk sonunda. Çözmeyi bitirdim. Konuşmayı unutmuşum yani o süre zarfında. Bilmiyorum, güzel geçti. <clears throat> Okullar tatil olmuş yani benim okulum yok ama ben de kursa gidiyorum. O yüzden kurumlar da tatil olduğu için yarın sınavım vardı. Bu durumda yok oluyor. Ben de bugün sınav yaptığım için kendime yani deneme. O şeyi de kapatmış olduk. Abi ben konuşamıyorum. Annem de kendi kursu için mercimek köftesi yapmıştı. Şimdi böyle üstüne nar ekşisi falan koydum. Onu yiyeceğim. Sonra da devam edeceğim. Kontrol falan edeceğim işte denememi. Bayağı iyi.
Bebeğim.
Oh. Çok şükür ya.
Süremin yetmediklerine bakacağım. Ama yarın. Sonra yanlışlarımı da artık pazartesi günü etütte çözeriz hocalarla. Gramer yapraklarız. E-Devlet şifremi karıştırdım. Ya aslında aynı yapmıştım yani bir ara değiştirdi bana. Galiba öyle bir şey yaptı. Onu falan yaptım. Sırf o YKS sonucuma bakayım diye. Bu sene çok daha iyi bir şey bekliyorum. Bakalım. Öyle canım. Şimdi biraz gramer çözeceğim. Sonra kelime bakarım. Öyle bugünü böyle kapatacağım. Günaydın arkadaşlar. Annemin her sabah yaptığı bir tane spor hareketleri var. Annem onu yapıyor. Ben dedim vlog açayım. Bu arada karı göstereyim size. Hala var. Çok fazlaydı. Burası full doluydu böyle. O kadar güzeldi ki. Bir içecek yapacağım. Biz bunu sabahları içiyoruz. Bu... <laughs> Ne yiyorsun? Lan ne yiyorsun? Abi görmesen tam açık. Ginger shot diye geçiyor. Ama ben bunu <laughs> o kadar sevdim ki. Çünkü zencefilli şeyleri çok seviyorum. Direkt içecek olarak yemeğin yanında falan diye içiyorum. İzle. Benim sesim şimdi garip çıkıyor biraz videolarda. Çünkü normalde arkada şu an kombinin sesi geliyor. Ben de onu yok ediyorum. Yani onu da kendi kendime öyle denk geldi. Direkt galeriden hani böyle kadraj diye bir şey var. Ya ben bu telefonu yeni aldım. Çok da bilmiyorum yani. O yüzden anlamaya çalışıyorum. O şekilde yok ediyorum. Aslında çok iyi bir özellik ama sanki sesimi değişik mi yapıyor anlamıyorum yani. Biraz değiştiriyor gibi geliyor. Normalde bunu yeşil elmayla da yapıyoruz ama bence en güzel yine mandalina ile oluyor. Mandalina, zencefil, bir de limon. Limon da böyle birleşik ama şöyle şapka çıkartabiliyorum. Ne anlatıyorum? Şimdi dışarı çıkıyorum, markete gideceğim. Biraz makyaj yaptım kendimi böyle güzel hissetmek için. Öyle gidiyorum.
Wow, bordo.
Bordo.
<laughs>
En sevdiğim renk.
Evet. Benim de en sevdiğim renk yeşil. İnşallah öğretmen olunca alacağım.
Yeşil pasaportum olsun.
Oo. Şimdi buralar hep dolacak.
Evet.
İnşallah.
Beni çekecek misin? Oradan
Çekiyorum. Evet, çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktık. Biraz yürüyüş falan yapacağız. Bir şeyler içelim dedik. Bizim buradaki bir parka gidiyoruz. Ya sabah açmadım çünkü her gün aynı şeyleri çekmek istemiyorum yani. Çok monoton olmasın diye. Şimdi açtım. Parka. Ne? <laughs> Parka intikal et.
Olay yerine intikal ettik.
<laughs> Evet.
Meskun mahal.
Öyle yürüyüşümüzü yapacağız. Yürüyüş yolunu bulmaya çalışıyoruz. Sonra ne yapacağız?
Biraz yürüyüp yorulduktan sonra oturup kalori almak <laughs> lazım. Aslında yürüyüş için çıktık gerçekten de. Çünkü evde çok hareketsiz kalınıyor, değil mi soğuk havalarda?
Evet.
Ama hem yürüyüş olsun hem bir sosyalleşelim, bir şeyler içelim dedik.
Evet, dağda sis var bu arada, baksana.
Aa, çok güzel bulutlar. Harika görünmüyor mu?
Look at this.
Biraz kara bulut ama.
Dağ çok güzel bu arada. Uludağ'dır mesela arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eteklerindeyizdir.
<laughs> Uludağ'dır. <laughs> İnşallah uçmazsak.
Rame.
Krobe. <laughs> Çin yürüyüşü.
Nasıl?
Abi saçım çok kötü gözüküyor.
3 dakika hızlı, 3 dakika yavaş, tamam mı?
Evet, böyle bir şey deneyeceğiz. Şimdi annem bulmuş.
Uçmazsak.
Uçmazsak. Deniyoruz.
Başladık. Kaldırırsın da yakalarsın onu.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir hızlı bir yavaş. İkinci sette miyiz? İkinci set bitecek şimdi. Lodos denizden eser. Ben Deniz Arif Keser. Çok güzel çıkıyorsun. Annem şimdi kişisel YKS koçluğumu yapmaya karar verdi. Benim ders çalışmamı yeterli bulmadığı için, hedefim yüksek olduğu için biraz daha fazla çalışmamı istiyor. Halledeceğiz bakalım. Kırtasiye alışveriş yaptık biraz. Ve markete geldik. Bir şeyler alacağız akşam yemeği için. Guys, şimdi yeşil çay içiyorum. Çok şükür uçmadık yani yollarda. Akşam spor yapacağız. İleride de erken kalkma alışkanlığı üzerine bir video çekmeyi düşünüyorum. Umarım onu da izlemek istersiniz. Merhaba. Merhaba canım. Merhaba.
Benimkiler yine gelmiş. <laughs> Canım hoş geldin. Bir tane de arkadaş getirmişler burada. Merhaba. <laughs> Oy. Bir spor programı oluşturmuştum. Şimdi onu uygulamaya çalışacağım. Yani ben spor yapan bir insan değilim. Yapmıyorum genel. Ama her yılda bir böyle canım çıtırından çekiyor yani. Ben de bir program oluşturdum. Tabii çok kısa bir program. Çünkü kısa olmazsa her gün yapamıyorum ki her gün yapabilecek miyim onu da bilmiyorum. Her gün yapmaya çalışacağım. Matımı da kurdum. Çok bir işimize <laughs> yaramıyor ama. Şöyle göstereceğim. Normalde bu bir de hiç işe yaramıyor çünkü çok hareket eden bir şey. Benim de aklıma bir fikir geldi. Hamur silgiyle yere sabitledim. Şimdi düz duruyor. Evet arkadaşlar. Geberdim. Yoruldum ama bitirdim. Hallettim yani. Çok mutluyum. Uzun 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 uzun. Çok uzun zamandır spor yapan bir insan olarak bir tık daha fazla yoruldum. Şimdi biraz videonun editini yaparım. Sonra da uyurum.